Ki renk gerisine
Gördük. Çocuğun elinden aldım. Girdi.
Bak bu, dün bununla benim oğlum dövmüşler. Bu bir haftada bunun çocuğu dövüyorlar.
Bir de, bir de.
Bir de kim olduğunu bilmiyorum ama bu şey olmaz yalnız.
Abi.
Bundan yaklaşık bir hafta önce benim oğlan geldi. Baba dedi, okulda dedi çocuklar beni dövüyordu. üç dört kişi birinci sınıf, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf diye bana söyledi. Ben de dedim okuldur, olur çocuklardır. Yani dikkat almadım daha doğrusu. E, bir daha söyledi, bir daha dikkat almadım. E, en son e, öğretmenle kendi sınıf hocasıyla görüştüm. Hocam dedim bak böyle bir konu var dedim. Bu Onur sürekli geliyor. E, ben dövüyorlar falan gibisinden zin- zincirle dövdüğünü söyledim. E, bunun için de ne yapabiliriz? Döven kişileri tanı, kendi tanımıyor. Ama üçüncü ve dördüncü sınıf ve birinci sınıf olduğunu söyledi. Ee, bir gün sonra tekrar geldim bu sabaha karşı. Oğlumu kaldırdım okula gitti. Baba ben gitmek istemiyorum okula. Ben bu okuldan sıkıldım. Ben dövüyorlar zincirle. Oğlum dedim geçin dövüyorlar mı seni? Evet dedi, dövüyorlar dedi bana. Ben de tamam dedim, sen git dedim. Kendi ellerimden gittim motorla e, onu bıraktım. Bıraktıktan sonra e, saat böyle on civarlarında on bir civarlarında tekrar okula gittim. E, çocuğu aradım ben. Benimle bir komşum çocuğu vardı ufak. Ondan çocuğu aradık. Çocuğu bulduk. Bulurken de e, zinciri atıyormuş. Başka bir öğretmen yakalıyor zinciri. Yakalıyor. Ben daha önce dile getirmiştim. Bak zincirle bu çocuğu dövüyorlar dedim. Bunu dikkate almamız lazım. Yani bu sonuçta orada ne baksan bin beş yüz tane öğrenci var.
Ben okul yukarı çıkıyordu, zil çaldı. Beni tekledi de ben dedim, sen beni niye tekliyorsun? Sonra zincir çıkarttı, beni dövdü.
Nerene vurdu zincirle senin?
Ayağıma, belime.
Ayağına ve beline. Sen gidip öğretmenlerine söyledin mi peki?
Söyledim.
Ne dedi öğretmenlerin?
Tamam, bir şey olmaz. Korktum.
Şu an okula gitmek istiyor musun?
Hayır, o okula gitmek istiyorum ama başka okula gitmek istiyorum.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Polis.
Bu zinciri görebiliyorsunuz değil mi? Yani bu zincir nasıl okula girilmiş ve güvenlik ve öğretmenlerin gözünden nasıl kaçmış? Ya bu çocuk, bununla çocuğa, çocuğa vurulur mu yani? Allah için.